Sen beni hangi yüzle arıyorsun acaba?
Sana çok güzel bir film izletmek istiyorum Dila. Başrolde tanıdığım bir isim var. Kuzgun Cebeci.
Ne diyorsun ya Bora?
Asla sana zarar vermek istemedim Dila ben. Bak ne olur bir kez olsun beni dinle. Seni evde bekliyorum. Kuzgun senin için gerçekten değerliyse lütfen gel.
Bora...
Ne oldu Dila?
Bugün Bora ile işin var mı?
Niye soruyorsun?
Arayıp ileri geri konuştu. Neredesin sen, ne yapıyorsun ya, iyi misin? Bak Kuzgun, rica ediyorum kendine dikkat et. Belli ki bir işler çeviriyor.
Onu ben öyle bir aklı hayali almayacak. Sen dur dur.
Ne oluyor Kuzgun?
Dila bir şey yok, konuşuruz sonra, kapatıyorum şimdi.
Alo.
Teo'yu Kartal mı vurdu? Oğlum bana bak, Kartal mı vurdu Teo'yu? Ali! Kartal Bora'nın elinde oğlum, cevap ver lan bana.
Evet ama bilmesine imkan yok.
Abi.
Adamlarının arasında bir köstebek var.
Şimdi neredeymiş peki?
Onu bana sen söyleyeceksin artık. Kartal'a seni Teo'nun yanına götüreceğiz falan demişler. Bu Teo'yu nereye gömdüler?
Bilmiyorum ama öğreneceğim.
Acele et, acele!
Buyur abi. Teo benim tek dostumdu.
Şu hayatta en güvendiğim insan.
Ben yemin ederim bilerek öldürmedim. O beni öldürecekti, ateş etti bana. Ben de kendimi savunmak durumunda kaldım. Yemin ederim bilerek yapmadım.
Sana inanıyorum. Ama sonuç değişmeyecek. Öleceksin. Ölmeden önce son bir isteğin var mı?
Ne olursun yapma. Ne olursun yapma. Bilerek öldürmedim, bilerek öldürmedim. Ne olursun yapma.
Son isteğin bana yalvarmak mı?
Hayır yapma, bırak. Hayır yapma, bilerek öldürmedim. Yapma ne olursun. Kendimi savundum, bilerek yapmadım ben, ne olur. Abimi arayayım. Son isteğim bu.
Tamam. Kuzgun'u arayıp bana ver.
Alo.
Kardeşin seninle konuşmak istiyor.
Kartal. Kartalım duyuyor musun oğlum beni?
Yapma ne olursun. Ne olursun yapma, hayır. Hayır, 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 hayır.
Kartalım duyuyor musun oğlum beni?
Hayır, hayır. Hayır, hayır.
Kartal. Kartalım duyuyor musun oğlum beni?
Kuzgun abi.
Söyle abisinin canı söyle.
Çok karanlık.
Lan oğlum hala mı karanlık koca adam oldun?
Çok korkuyorum abi.
Korkma sakın. Tamam mı? Kartal. Oğlum korkma sakın, kurtaracağım ben seni, merak etme.
Gelme sakın. Sakın gelme.
Şşt, konuşma, sakin ol. Merak etme, kurtaracağım seni. Sen neredesin onu söyle bakayım bana. Neredesin sen?
Beni Teo'nun yanında gömüyorlar. Biliyorum ben. Gelme, seni de öldürürler. Sakın gelme abi.
Abin sana kurban olsun Kartalım. Abin sana kurban olsun oğlum. Bin kere ölürüm yine de seni orada bırakmam. Kurtaracağım seni, sen merak etme. Sakın bırakma kendini, sakın. Geleceğim oğlum, geleceğim Kartalım, merak etme. Kartal. Geldim oğlum, geldim aslanım. Kartal. Kartal geldim oğlum, geldim. Kartal. Kartal. Kartal Allah'ım ne olur, ne olur Allah'ım hayır. Hayır, hayır, hayır Kartal. Şşş. Allah'ım ne olur. Hayır, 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 hayır. Şş, Kartal. Kartal ölme lan sakın. Kartal. Bana bak Kartal. Allah'ım ne olur, Allah'ım ne olur, ne olur, Allah'ım ne olur, Allah'ım ne olur. Kartal. Şş. Kartal bana bak lan Kartal. Buradayım oğlum, geldim Kartal. Şş. Kartal aç gözünü ne olur oğlum, üzme beni ne olur. Ne olur Kartal. Kartal. Şş. Kartal. Hadi oğlum Kartal. Oğlum aç gözlerini, üzme beni ne olur. Kartal, Kartalım. Kartal.
Kuzgun abim.
Söyle abi senin canı, söyle. Söyle abi senin canı. He abi senin canı he. İyi misin?
İyiyim.
Şunu al. Bak tepeye araba koydum. Atla oraya, çevir kontağa git hadi.
Sensiz gitmem.
Kartal. Hadi oğlum dediğimi yap sadece. Çevir kontağı git, arkana bile bakma hadi.
Abi sensiz gitmem. Sen ne yapacaksın?
Oğlum işim var benim, halletmem lazım. Hadi git sen.
Abi.
Kartal ikiletme lafımı, kurban olduğumun adamı. Ne olur hadi ya hadi.
Kendine dikkat et. Tamam mı?
Bana bir şey olmaz, korkma. Hadi oğlum hadi hadi ne olur hadi hadi.
Kudret kim Dila? Sana Kudret kim dedim.
Seni ilgilendirmez.
Hepsini duydum Dila. Hepsini duydum, bana yalan söyledin. Yardım istemek için beni gönderdin.
Bora, bak rica ediyorum saçma sapan bir şey yapma. Ya ver şunu, ne yapıyorsun?
İşler kötüye gitsin istemiyorsan
Bora ver dedim.
Dila, bütün ekipleri oraya yönlendirdim. Birazdan orada olurlar. Dila? Alo. Dila'nın kılına zarar verirsen seni elimden kimse alamaz Bora Dağıstanlı. Duydun mu beni?
sen tahmin ettiğimden bile daha cesur bir kadınmışsın. Boynunda ölüm fermanıyla gezecek kadar.
Bırak dedim Bora.
Behram'ı bizi masayı ele verme karşılığında polisle mi anlaştın Dila?
Sizden biri olacağımı ölürüm daha iyi.
Bu halinle bile beni kendine hayran bırakıyorsun.
Senden korkmuyorum Bora Dağıstanlı.
Peki Kuzgun? O biliyor mu polisle işbirliği yaptığını?
Kuzgun ölmeden önce bu ihaneti mutlaka öğrenmeli.
Ona hiçbir şey yapamayacaksın.
Bana nasıl engel olacaksın Dila? Söylesene.
Bora bırak. Bora bırak dedim ya. Ya bırak!
Dila geç şöyle.
Evin etrafı adamlarımla çevrili. Gürültüyü duymuşlardır. Birazdan herkes burada olur.
Senin onları görecek vaktin olmayacak.
Kuzgun buradan hemen çıkmamız lazım.
Dila koridora geç geleceğim ben.
Bak onun için elini kana bulamaya değmez lütfen.
Onu gebertmek için geç bile kaldım ben.
Herkes nerede?
Hayırdır? Ne oldu senin adamlara?
Kuzgun çıkmamız lazım.
Dila dışarı çık.
Lütfen dinle beni.
Çık dedim!
Bir dakika, bir dakika. Beni öldürürsen Dila'nın büyük sırrını öğrenemezsin. İnan bana o tetiğe basmadığına pişman olmayacaksın.
Bırak lan bu ayakları.
Kuzgun silahını bırak lütfen.
Bak, eğer beni öldürürsen asla Dila'nın ihanetini öğrenemezsin. Asla. Karın hainin teki Kuzgun.
Senin ben yalanların...
Sen öldün Kuzgun Cebeci. Dila hiçbir zaman senin olmayacak.
Ferman Bey.
Dila. Şş. Dila. Dila, Dila kalk Dila, Dila. Dila. Dila kalk hadi kalk Dila. İyi misin? Gel kalk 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 gel. Otur şuraya. İyi misin? Ha şükür. Sizi arayacaktık biz de. Bir cinayet işlendi burada. Orada Aslan öldürüldü.
Karımla birlikteydim ben. Benim sırtım kapıya dönüktü. Sonra birileri geldi. Önce Dila'yı bayılttılar, sonra benim kafama vurdular bir şeyle. Hatırlamıyorum gerisini.
Kimsenin yüzünü görmedim.
Kuzgun Cebeci. Sizin için mi oradaydı?
Evet.
Kendisinin ifadesi farklı.
Eşim Bora Dağıstanlı'ya zarar vermedi. Şahidim.
Bora Dağıstanlı'ya ne oldu?
Vuruldu. Öldürüldü yani. Yüzlerini göremedim.
Cesedi nerede?
Bilmiyorum. Kuzgun'la kendimize geldiğimizde kimse yoktu orada.
Başkomiserim. Bora Dağıstanlı'nın çiftliğine ait arazide silahla vurulmuş ağır yaralı bir koruma, kazılmış 3 de mezar bulundu. Mezarların ikisi boş ama biri dolu. Mezar taşında yazan isim Teoman Divitçi. Adli tıp inceleme başlattı.
Faili meçhul bir cinayetimiz daha var yani. Kuzgun.
Nasılsın?
İdare eder. Sen?
Şuradan çıkarsam iyi olacağım.
Tanıyor musun?
Yo.
Bak, eğer beni öldürürsen asla Dila'nın ihanetini öğrenemezsin. Karın hainin teki Kuzgun.
Ne oldu?
Bu Bora ne geveliyordu ya ölmeden önce? Ne sırrın varmış senin? Ne hainliğinden bahsediyordu?
Hiçbir fikrim yok.
Bana pek öyle gelmiyor ama.
Bora'ya karşılık kendimi savunacak değilim şimdi sana.